Yol verin şaşkına, kavuşsun aşkına.
Aldım abi. Ya Allah.
Ezerim sizi vallahi. Ulan önümüze girme dadaş. Nasıl C H P? Kardeşim. Memur Bey. Memur Bey lütfen. Memur Bey. Memur Bey. Böyle bir şey olur mu Allah aşkına ya? Ben partinin genel sekreteriyim. Burası eyalet sistemi midir? Burada yargı kararı var kardeşim. Açar mısınız? Açın şu arabaları.
Bize verilen talimat.
Açın şu arabaları.
Bana talimatı mahkeme vermiş arkadaş, böyle şey mi olur ya?
Kanun üstü müsünüz? Siz devlet üstü müsünüz? Burası başka bir devlet midir ya? Kardeşim bakın belediye baş... Sevgili kardeşim kimden emir alıyorsun?
U K M kararı gereği çıktı.
Sevgili kardeşim.
Bakın biz az önce belediye başkanıyla görüştük.
Bir dakika kızım bir dakika. Dur bir dakika. Bakın biz kanunlara saygılı insanlarız. Efendim? Siz kanun adına görev yapıyorsunuz. Size kim bu yetkiyi verdi?
Bizim üstlerimiz.
Evet abi. Şimdi sizin üstleriniz şunu bir okur. Okuyun bakın bu ne demiş.
İl Emniyet Müdürlüğü'ne verilmiş dilekçe.
Kardeşim belediye başkanına gittik.
Yazılmış yazı.
Belediye başkanı hiçbir sakınca yok. Buraya tırınızı götürebilirsiniz. Bu üstüne karar alınmış. Bu kararı uygulamazsanız hepiniz suç işlemiş olursunuz. Ben bunu çok büyütürüm. Böyle bir şey olur mu ya? Bir eşkıyanın askeri gel tırı gel. Gel. Tabii. Buradaysa lütfedip gelsin o zaman ya. Ayıptır yani ana, ana muhalefetin genel sekreteri. Ya böyle bir şey olur mu Allah aşkına?
Belediyenin değil ki bu.
Efendim belediyenin değil bu, Yüksek Seçim Kurulu.
Tamam. O kadar.
Hepinizin üstünde bakın. Bu U K M'nin de üstündedir, belediyenin de üstündedir. Ne olursunuz? Siz bu işleri bilen insanlarsınız.
Tamam.
Eğer şunu derseniz, hayır kardeşim biz kanun manun tanımaz derseniz o başka bir şey.
Yok yok kanun, kanun tanımıyoruz. Gerek yok. Amacımız birbirimize sıkıntı vermek değil.
Bir dakika, bir dakika.
Siz yapıyorsunuz.
Kardeşim ya lütfen ne olursunuz.
Siz tırı gösteriyorsun, tır enseksiyona gidiyor.
Konuşuyor. Geçin şuraya.
Havuzbaşı meydan
Sen burayı
Komiserim ya.
var ya, orada bir tır var şu an.
Kızım bir dakika şunu bir okur musun?
meydana gö- göster tırı, tamam.
Hadi, hadi gidelim.
Hadi gidin çekin tırı.
Hadi.
Ya arkadaş bir dakika.
Tamam. Göster tırı.
Şunu bir okur musunuz? Şunu olursunuz ya.
Yok yok.
Hakikaten bakın biz biz size saygılıyız.
Yok yok ben
Siz siz emekçisiniz. Kanun adına görev yapıyorsunuz.
Bu aracın kamyon olması yirmi üç ile sıfır altı saatleri arasında gelebileceğini, o saatler haricinde şehir merkezine gelemez şeklinde bizim talimat, talimatımız değil aslında. Bu alınmış bir karar.
Bir karar kararı değil mi? Biz biz